Sağlıklı bir bedende sağlıklı bir ruh yaşar. Yeşil çay, mate çayı ve zencefil çayı ile metabolizmanızı doğal yollarla hızlandırın. Avokado, badem, limon ve elma sirkesi. Yağ yakımını destekleyen bu mucizeleri sofranızdan eksik etmeyin. Sağlıklı kilo vermek istiyorsanız şeker ve işlenmiş gıdalardan uzak durmanız şart. Chapter dört. Sabah mucizesi, aç karnına su için. Metabolizmanızı hızlandırmak ve toksinlerden arınmak için her sabah aç karnına su için. Chapter beş. Sağlıklı atıştırmalıklarla açlığa son. Ara öğünlerde yoğurt, ceviz, chia tohumu gibi sağlıklı atıştırmalıkları tercih edin. Chapter altı. Kilo vermenin anahtarları, uyku ve stres yönetimi. Düzenli uyku ve stres yönetimi sağlıklı ve kalıcı kilo vermenin olmazsa olmazlarıdır. Günde sadece otuz dakika yürüyerek hem kilo verebilir hem de sağlığınızı koruyabilirsiniz. Chapter sekiz. Yağ yakıcı egzersizler ve HIIT antrenmanları. Daha hızlı kilo vermek ve forma girmek için yağ yakıcı egzersizleri ve HIIT antrenmanlarını deneyin. Chapter dokuz. Yoga ve meditasyon ile iç huzur ve denge. Yoga ve meditasyon ile hem iç huzurunuzu bulun hem de sağlıklı kilo yönetimini destekleyin. Chapter on. Doğal çözümlerle kalıcı kilo kaybı. Unutmayın, kimyasal diyetler yerine doğal çözümlerle verilen kilolar kalıcıdır.
Gördüğünüz gibi doğanın bize sunduğu mucizevi iksirlerle sağlıklı bir şekilde kilo vermek ve ideal kilomuza ulaşmak mümkün. Önemli olan doğru beslenmeyi bir diyet olarak değil, bir yaşam biçimi olarak benimsemek. Unutmayın, her bireyin metabolizması ve ihtiyaçları farklıdır. Bu nedenle herhangi bir beslenme programına başlamadan önce mutlaka bir uzmana danışmanızda fayda var. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın.